Rahatlatır.
Hmm.
Evet, tesir etmeye başladı.
Herkese merhaba tekrar. Ee, Dürümcix, Dürümcix değil mi?
Evet, dürüm, dürümcik.
Evet. Dürümcix diye bir yerdeyiz. Bir, e,
Sahibim Melik Bey.
evet, sahibi Melik Bey, göstereceğim onları.
Hı?
Bugün Karayazı, Erzurum Karayazı'da oyunlarımızı oynadık. Dönecekken Sabri abi belinden rahatsızlandı.
Yine yedi.
E, yine evet, yine inşallah iyi gelir. Öyle yani.
Ben daha önceden yirmi gün önce bu dükkana geldim. Buranın sahibi Melik kardeşim beni misafir etti.
Melik
Tamam, hoş geldiniz tekrardan.
Biz boş, biz boşluk kaldık ve şu anda buradayız.
İşte tam gidecekken böyle bir mola verdik.
Alo.
Sonra e, İstanbul'a doğru yola çıkacağız.
İyiyim hayatım, şimdi şey yapıyoruz. Ee, Soyguncu'yu beni arıyordu.
Bakın burayı göstereyim size birazcık. Dürümcü, dürümcüden ziyade sanat galerisi gibi yapmışlar burayı.
Karnım açsın diyor.
Bakın.
Sanat kafe gibi oldu.
Görüyorsunuz.
Benim Erzurum'un B Z'li
Duvarlar komple bu şekilde.
dedim ya kahve şeyleri. Yeşilçam.
Boyum yetişmiyor ama
Yani duvarları komple. Suat'ı da almayacağım.
Alma
Suat'ı almayacağım o kafe.
Alma ki ben girerim bir yerden.
Almayacağım. Fotoğrafını bastırıp yasak diyeceğim. Bu
Demin alsaydı biraz.
Ya ben hazır diyeceğim.
Yo, hazır hazır ya.
bu şekilde.
Demin biraz dinlendirdik, ondan sonra getirdik.
Hikaye böyle.
Yeşilçam Sokağı.
Aa, burada Barış Manço da varmış.
İyi misiniz?
Efendim?
İyi misiniz?
İyi, çok şükür.
Siz baklava aldınız mı?
Çok şükür.
Ya.
Siz baklava aldınız mı?
Aldık efendim, buradan yeterli.
Hayır, aldınız mı?
Biz yedik kadar, yani yemiş kadar olduk. Teşekkür
Nasıl yani? Siz kendiniz almadınız mı?
Biz yeriz sizle
Ya biz zaten yeriz, birlikte yiyelim
Biz yemedik, biz
beraber.
dedik.
Siz, sizle beraber yeriz biz, sorun yok.
mi?
Nasıl sizle beraber?
Afiyet olsun.
Yok, olmaz olmaz.
Yok, o bir, bir tane
Sen almadın mı?
Ya normal <laughs> tam alacağız söz sizle beraber.
alacaksınız lütfen.
Önce siz alın. Önce siz alın.
Önce siz alın.
Teşekkürler. Siz buyurun.
Hayır hayır.
Lütfen sizi almadan ben yemiyorum.
Siz devam edin. Lütfen. Beraber, beraber oturur yeriz, tamam. <laughs> Olur, beraber çay içeriz.
Ya bulamazsın hadi. Gel şuraya kal.
Yani kaç kişisiniz orada?
Üç kişiyiz.
Tamam. O zaman üç tane şuradan.
Üç tane de burada.
Geldim ben.
Kendilerine baklava almamışlar. Ben diyorum alacaksınız diyorum.
Anlamadım.
Kendilerine baklava ayırmamışlar.
Ben de bir tane içebilirim.
Üç tanesini siz alacaksınız.
Sorun yok.
Hayır hep beraber, hep beraber. Birer dilim abi, birer dilim alacağız.
Alacağız ya, sorun yok.
Hmm.
Hayır hayır hayır. Burada kaç kişi varız? Üç, yedi, dokuz. Tam, tam geliyor kardeşim abi, tam geliyor.
Neyse, biri yer, biri bakar, kıyamet ondan kopar derler.
Evlat gel buraya gel.
Ben burada kapatıyorum.
Al bir dilim. Kardeş.
Gel.
Sonra bakarız duruma göre.
Yok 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 olmaz abi.
Olmaz, vallahi gel.
Ya gel tadımlık gel.
Vallahi
Birer tane alalım.
Bak yedin yemedin üzerine kavga çıkar.
Gelin buraya, saçmalamayın ya. Melik kardeşim, garson hayırlı olsun.
De haydi.
Garson almışsın yanına.
Evet dostlar. Ee, İstanbul'a doğru yaklaştık ama garip bir hava var bakın. Şurası günlük güneşlik. Şurada hava kapalı. <coughs> İlginç bir hava var dışarıda ya. Size köpek balığı göstereceğim.
Aldım
Bakın size köpek balıkları.
Doldurayım mı?
Usta burası şu anda neresi?
Burası Çankırı Çerkeş.
Ha şu anda Çankırı.
Burası Çerkeş.
Çerke, Çankırı'ya bağlı yani.
Çankırı'ya bağlı.
Anladım abi. İstanbul'a kaç kilometre şimdi burası?
Efendim?
İstanbul'a kaç kilometre?
İstanbul'a sorarım ben.
Yok yok ben sorarım, sen biliyor musun diye sordum.
Bilemeyeceğim.
Anladım, tamam.
Tamam.
İstanbul'da kaç kilometre kaldı?
üç yüz elli.
üç yüz elli. Burası Çankırı'ya bağlı.
Çankırı'ya bağlı Çerkeş. Çerkeş.
Buranın Çayeli
Çayeli kuru fasulyesi.
Osman. Ha burası burası burası.
Çankırı.
Ha. Tamam okey.
Evet, oraya girişler.
Şimdi çekelim o zaman, dur. YouTube'a atıyorum da bunları. YouTube'a atıyorum da.
Aa, tabii. Reklam yok. Reklamın iyisi kötüsü yok.
<laughs>
Geçen Uzungöl'ün resminin önünde resim çektirdim.
Hı?
Trabzon'da Yahya abi aradı beni, diyor ki hayırdır bizim oralarda ne işin var diyor.
Korkma ya.
Değil mi?
<laughs>
Dedim abi sen gitmeyin ben gideyim, ne yapayım.
Şu çayın sahibisi yok galiba.
Evet, çayın sahibi
Çayın sahibi.
Garip bir hava var ya dışarıda değil mi? Bak şu tarafa bak, bir de bu tarafa bak ya. Görüşürüz. Dağılmış durumdayım. Ama sen hiç dağılmamışsın Suat.
Önce gidince öyle oluyor insan.
<laughs>
Gayet derli toplu.
Derli toplu oluyor.
Balık istifi şeklinde.
Yani İsmail abiye söyleyeyim, ya ya büyük arabayla yolculuk yapalım ya da yani
Ya da uçak.
Yapmayalım.
hayır, ya da oynatacaksın küçük oyuncular böyle Pamuk Prenses ve Yedi Cüceleri falan oynatsın. <laughs> Ondan da şey kadrodan kıssın. Pamuk Prenses ve Üç Cüceler o zaman sığar. Yok abi, iri yarı olunca bir yere sığmak zor oluyor ya. Fatih kadar olunca her yere sığıyor, sığıyorsun yani.
Fatih çok mutlu olmuş Suat'la oturmaktan.
Ben de perişan oldum.
Dedim hazır çay var. İki yumurta kırayım da dedim. <laughs> Sağında yatayım sana.
Tereyağı yok mu abi?
Bir dakika bir dakika. O önde de uyuyabildi mi?
Uyuyabildi mi? Suat mı?
Abi orası daracık. Nasıl uyusun orada?
Suat mı?
Ee?
Gözlerimi kapattım.
Bak ben sana ben sana nasıl geldiğimi söyleyeyim.
Boynum boynum her tarafım
Bak Ekrem abi de geldi.
Sen nasıl? İyisin değil mi?
Bildiğin emniyet kemerinin üstünde geldi.
Emniyet kemeri üstünde.
Sol tarafım his yok şu anda.
Hı.
Sol yanak his kaybı.
Ege'lim nasılsın?
<laughs>
Sağ, sağ yanakta ayol diyor.
Tamam mı?
Devam devam.
Üzerine biraz tereyağı erittiğin zaman yumurtalar rahat.
Allah derman versin. Şans iş versin, iş versin.
Önce çayla verirsin. Ama maşallah var ya hiç bozmadı yani. Hiç istifim. Hiç kendini bozmuyor.
Abi kalıp yedi.
Neyse.
Elini de cebine sokuyor şöyle.
Daha iyi görüşürüz. Mesafeyi koruyun diye anons ediliyor.
Öfkeni içinde saklı, terk et o derdini benden almadı. Sabret sonu aynı.